WorldFood Fuarı e, yıllardır katıldığım bir fuar ve e, gıda alanında bence Türkiye'nin en büyük fuarı. Zaten hani ölçek olarak da öyle. Burada e, hem yenilikçi gıdaları görme imkanım oluyor hem de bütün şirketleri bir arada görmüş oluyorum. E, bu konuşmacı olarak gelmem de sağ olsun Emre e, Emrah Bey beni davet etmişti buraya ve aslında gıdanın geleceğiyle alakalı e, şeyler neydi o bir konferans e, düzenledik burada. Ben e, buraya her sene gelmekten çok mutluyum ve e, gerçekten bu bütün katılımcılara da çok verimli olduğunu düşünüyorum yani bu fuarın.
Teşekkür ederiz. Ee, peki e, WorldFood'un sektördeki önemi hakkında kısaca bahsetmek ister misiniz?
Yani WorldFood İstanbul aslında Türkiye'deki e, bütün gıda e, şirketlerinin bir arada olduğu, Türkiye'deki gıda inovasyonunu tanıyabileceğimiz bir yapı ve hem e, Food Arena'daki konuşmalar olsun hem de bütün katılımcıların sayısı ve büyüklüğü olsun, e, Türkiye'nin en büyük aslında gıda fuarı ol- olması yönünden hani birçok e, faydayı da sağlıyor. Çünkü birçok şirket birbirini tanımış, tanıma imkanı oluyor. Yenilikçi projeleri dinleme imkanımız oluyor. Ben bu açıdan hani e, World Food'un gelecek senelerde daha da büyüyerek e, Türkiye'ye daha da hakim olacağını düşünüyorum yani.